Bimotorcu YouTube kanalımdan herkese selamlar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugünkü videom yeni motorumla. <laughs> Uğruna seriler çektiğim, her videomda bahsettiğim, hayallerim olan motoruma sonunda kavuştum. Malum YouTube'a hemen hemen her şeyimi paylaşıyorum. Yere geldi üzüntümü paylaştım, yere geldi sevincimi paylaştım. Zaten YouTube'a başladığımdan beri de, özellikle seri çekmeye <laughs> başladığımdan beri diyeyim daha doğrusu, işler abuk sabuk gidiyor. İzleyenler bilir zaten serilerimde, yani daha doğru düzgün geçen bir serim olmadı. <laughs> İlk serimde zaten mahkemelik olduk, motor arızalandı, o oldu bu oldu. Asansörde kaldım. Dediğim gibi izleyenler zaten bunları biliyor. Yani çok talihli bir insan olmadığımdan dolayı bu motorun da videosunu çekmek bir, bir buçuk ayım falan aldı. Şimdi nedenini merak edenler <laughs> olursa eğer, ben bunu alalı bir, bir buçuk ay kadar falan oluyor. Belki 2 ay olmuştur. Motora da 5. ya da 6. binişim falan. Yani ondan dolayı anlattım bu şans durumunu. Motoru aldım, geldim Eskişehir'e. Her şey iyi, hoş. Yani motorda bir sorun sıkıntı yoktu getirdiğimde. Motorun rutin bakımları için motoru ustaya verdim. Bendeki şans yine orada ortaya çıktı. <laughs> Ben ustaya verdim motoru. Ustanın yani şahsi böyle bir takım sıkıntılar oldu. Ondan dolayı motorla pek ilgilenemedi. Hani onlukla bir durum yok. Onu da zaten anlıyorum, biliyorum yani mevzuları. Bir 20 gün öyle yattı motor. Ondan sonra tam hadi dedim motor çıktı. Artık dedim gezeceğim motorla. Her şey iyi hoş. Sonrasında motora ilk bindiğim gün motorun fanı arıza verdi. Fan sargıları yandı motorun. Hani olabilecek işler normal, ufak tefek sıkıntılar illa ki çıkacak. Hani motorun teknik bilgilerine, modeline, yılına, markasına falan daha girmedim. Onları anlatacağım zaten. Hani 2008 bir motor bu. 2008 model. Yani bu motorlarda böyle ufak tefek şeylerin çıkması gayet elzem bir durum yani. Zaten ben bunun bilinciyle aldım bu motoru. Öyle söyleyeyim, illaki bir şeyleri çıkacak. Ne kadar temiz de olsa.
Neyse işte fanı yandı. Bir daha verdim. Bir 15 gün falan daha öyle bekledi zaten motor. Allah'ın izniyle <laughs> şu an 2-3 oluyor bu. Sorun sıkıntı yaşamadan binmeye çalışıyorum motora. Motorun acemiliği de hala var. O da ayrı bir konu zaten de. Ona birazdan gireceğim zaten motor anlatırken. Yani şu an bu sevincimi sizlerle paylaşmak istedim. Motorum 2008 model Kawasaki er6n. Zaten birazdan müsait bir yere geçeyim. Dışarıdan da çekimini falan yapacağım. Şu an şehir içindeyim malum, burada çekecek böyle çok doğru düzgün yer yok. Sakin bir yere geçeyim. Oradan çekeceğim. Da aldık. Şuradan bir geçeyim ben. Bana bir yol verin çavuş. Şuradan da döndüm mü bir daha benim önüm açık. Şuradan da bir çıkayım. Vizörü de bir kapatayım. Çok rüzgar alıyor malum. Camma koruma bir şey yok bunda. Çektiğim her videoda 4 silindir almak istiyorum diyordum. Niyetim de oydu zaten. Bu arada aşırı rüzgar sesi geliyor. İnşallah kameraya gelmiyordur. Geliyorsa da şimdiden kusura bakmayın. O yüzden biraz yavaş gideceğim. Anlatacaklarım bitsin. Ondan sonra zaten bir çıkarız hep beraber. İşte her videomda dediğim gibi 4 silindir istiyordum. 4 silindir, 4 silindir. Hani yüksek cc, en kötü 600-650 cc motorlara bakıyordum. Hani asıl niyetim 650 F'ti. CBF diyorum, CBR Honda. Hani onlara bakıyordum ama nasip olmadı. Hani neden nasip olmadı? Biraz bütçe, biraz temiz motor da artık bulmak zor. Hani bu motor dediğim gibi 2008 model ama Türkiye'nin en temiz ER6 N'i olabilir. <laughs> O kadar temiz yani motor. <laughs> Şansa bala iyi denk geldi. Ya 4 silindir baktım, bayağı baktım. Hatta bir videomda bahsetmiştim yine, Bodrum'a falan da gittim. Kütahya'ya gittim bakmaya. Bursa'dan motor baktım. Hep ölü motorlar. Bilen insanlar zaten biliyordur bunu. Motorda da yaptırıvereyim, ettirivereyim. Hani tamir, parça, bakım olayları çok güzel paralar. Ondan dolayı bitik motor alıp da hani tadını çıkara çıkara binmek bayağı bir güven, özveri ve tecrübe isteyen bir durum. <laughs> <laughs> 150-200 bin liraya aldığın motorun üstüne de bir 300 bin lira masraf yapabilirsin yani. Motor işi böyle. Özellikle yüksek cc'lere girdiğin zaman. Ondan dolayı 4 silindir işini iptal etmiştim. Gerçi bütün motor işini iptal etmiştim. Almayacaktım artık motor, vazgeçmiştim yani. Dedim tamam ben artık motor dedim alamayacağım yani, belli benim baktığım kriterlerde, benim bütçemde aradığım şekilde motor yok kafasına girmiştim. Tam böyle işte iptal ettim edeceğim. Bir gün arkadaşla oturuyoruz kafede, çay kahve derken bu motorun aynısından da eskiden arkadaşımda vardı. Söyleyip duruyordu bana işte R6 R6. Ben pek bakmıyordum yani motora. Hoşuma da gitmiyordu iki silindir olduğundan dolayı. Sonra bir gün bu motoru gösterdi bana işte ilanlarda. Dedi bak bu motor çok temiz duruyor. Hani bununla bir konuşalım, gidelim bakalım, olursa dedi al bunu. İyi dedim hadi bir konuşalım, ne kaybederiz. Biraz daha yavaşlayayım. Aşırı rüzgar sesi geliyor bana. Dediğim gibi inşallah kameraya gelmiyordur. Aradım ben aldığım arkadaşı. Çok saygıdeğer bir abimiz çıktı o da. Eğer videoyu izlerse tekrardan teşekkür ediyorum. Gerçekten dediğim dışında hiçbir şey çıkmadı motorda. Neyse konuştuk. Bakmaya gittik motora. Bolu'dan aldım ben motoru. Eskişehir'den Bolu'ya kapattık gittik. Onun hani gidip gelme olaylarını falan pek çekemedim. Neyse motora ben bir gördüm. Motor kız. Bildiğin kız yani. Fabrikadan nasıl çıktıysa öyle duruyor motor. Motorda ekstra bir durum da yok. Hani oynanmamış, ellenmemiş, sağı solu kurcalanmamış. Hani ben o şekil bir sürücü değilim. Hani PCX'de tamam paket atarken böyle abuk sabuk <laughs> hareketler yapıyor olabiliriz ama o işten dolayı. Yani ben bu motoru dediğim gibi 5-6 kere falan bindim. Hiçbirinde abuk sabuk hareketler yapmadım. Hani bir sebebi de lastikten dolayı yapmıyorum gerçi, o da var ama bir de tecrübesizlik de var bunun içinde. 125 cc'den 650 cc'ye geçmek kolay olmuyor. Hani tamam daha öncesinde başka motorlar illa ki sürdüm ama kendim olarak sürdüğüm motoru bir 250 SR'ım vardı bundan önce büyük cc olarak. Zaten PCX işte 125 cc, ona bütün gün biniyorum. O ayrı bir konu. İşte ben buna gittim, gördüm, baktım, pazarlığımızı yaptık. Her şey iyi, hoş, tamam, sıkıntı yok dedik. Hani motor temiz olduğundan dolayı ben bu motoru aldım. Yoksa dediğim gibi 4 silindir niyetim vardı ama olmadı. Nasip değilmiş. İyi ki de olmamış mı diyeyim artık, ne diyeyim. <laughs> Her şerde bir hayır varmış. Ben bu kadar temiz bir motor başka türlü denk gelmezdi cidden. Şimdi müsait bir yerde dış çekimini de yapacağım. Araya ekleyeceğim. Siz de zaten anlarsınız ne demek istediğimi. Teknik bilgilerinde o zaman tekrardan gireceğim zaten. Size teker teker anlatayım motorun ne olduğunu, ne bittiğini.
Yani öylelikle aldık geldik motoru. Şu an çok bir tecrübem yok motorla. Daha 300-400 kilometre falan kullanabildim motoru. Ondan dolayı biraz daha üsturuplu gitmeye çalışıyorum. Ondan keza dediğim gibi lastiklerim yok. Hani <laughs> şey değil. Bitik falan değil lastik. Bildiğin lastik yok motorda. <laughs> Dümdüz lastik var. Ya onu değiştirmemiz lazım. Bir de bendeki şans daha böyle hani aldığım motorların hiçbirinde düzgün lastik yoktu. Yok yani, daha öyle düzgün lastik bir motora binmek nasip olmadı bana ya. Şansa bala denk gelmiyor yani nedense. Hani kendim niye almıyorum? Onu da anlayabilmiş değilim. Her şeyi alıyoruz, onu yap bunu yap, ona para buna para. Lastiğe gelince niye sen şu gün alayım bugün alayım kalıyor gidiyor. Aslında en önemlisi lastik. En önce lastik almak gerekiyor ama işte o da bizim eşekliğimiz, kendi ihmalimiz. İnşallah başımıza bir şey gelmeden şu lastiği de alır takar. Birlikte güzel güzel videolar çekeriz bu motorla. Hani ben motoru gayet sevdim. Motor bayağı iyi. Neden iyi? Benim boyum 1.90. Malum çoğu videoda da bahsediyorum. Bana çoğu motor olmuyor. Yani neden olmuyor? Çok küçük kalıyor. Biniyorum böyle şey gibi, yani üstünde büzüşüyorum, kamburlaşıyorum, bacaklar sığmıyor. Bu tam oldu bana. Böyle cuk oturdum yani bana. Bakın şu depo yapısı içe doğru olduğu için bacaklarım zaten içe doğru uzuyor. Hani fazla da katlanmıyor. Videoda ne kadar belli oluyor bilmiyorum ama ben bayağı rahat gidiyorum. Gidonu da uzun yana doğru. Büyük gidonu var. Kısa gidon da takıyorlarmış buna ama benim ihtiyacım yok. Zaten ben uzun olduğunu istediğim için MT7'ye bindim ben mesela. MT7'de ben aşırı rahatsız oldum. Aşırı aşırı rahatsız oldum yani. Gidonu böyle öne doğru girmiyor. Bacakları koyacak yer bulamadım. Ya ne darlıyorum birader ya. Allah Allah. 70'te gidiyorum. Daha kaçta gideyim köy yolunda. Allah'ım ya Rabbi. Neyse. Hani bacakları koyacak yer bulamadım dediğim gibi kollarım böyle şey put gibi oldu dümdüz. Biraz kırık kullanmak gerekiyor malum. Yani ondan dolayı ben bu motoru aşırı sevdim. Zaten bu motor da MT7'nin muadili. Yani MT7'ye rakip olarak üretmiş zamanında Kawasaki. Ha, MT7 bu mu derseniz teknoloji olarak MT7 ama oturuş pozisyonu olsun, rahatlığı olsun ben ER6N derim şahsen. Yani ben gayet memnun kaldım motordan.
Şimdi birazdan güzel bir açı bulayım. Şöyle manzaraya karşı bir çekelim motoru. <laughs> Ya bakın, bu motorun en sevdiğim yanını göstereceğim size şimdi. Ya da şimdi göstermeyeyim onu, dönüşte göstereyim. Dönüşte çünkü yol biraz daha eğimli. Daha güzel hızlanıyor motor. Ya şu rüzgar olayını da eğer almıyorsa mikrofon benim için aşırı iyi olacak. Çünkü ben şu an kendi konuştuğumu kendim zor duyuyorum kaskın içinde. Malum kaskım çok kaliteli bir şey olmadığı için aşırı rüzgar alıyor. Bağıra bağıra da konuşuyorum biraz. Ses nasıl gidiyor, nasıl geliyor hiçbir bilgim yok. Hatta biraz daha hızlanayım. Şu an 120, 130, 145, 140. Hani şu an bu sesler nasıl geliyor? İnşallah iyi geliyordur yani. İyi geliyorsa zaten dediğim gibi hiçbir pürüz yok. <laughs> Benim mikrofon olayı çözülmüş sayılıyor şu an. Ama almıyorsa sıkıntı. Çünkü bu sesler videoyu düzenlerken de düzelmiyor yani. Eğer aşırı bozuksa. Yine böyle bir kafa ütülüyor. O şekil videoları da kimse izlemek istemiyor yani, yalan yok. Ben de izlemiyorum o şekil videoları internette denk geldiği zaman. Hani inşallah dediğim gibi düzgündür de güzel bir video çıkartırız ortaya. Evet, motoru kenara çektim. Karşınızda yeni motorum Kawasaki er6n. Şöyle dışarıdan bir göstereyim size. Çarpılmayız inşallah, araba geliyor. <laughs> Ya motorum bu. Biraz teknik özelliklerinden bahsedeyim size. Merak edenler illaki vardır. Arkadaş 2008 model, eski kasa. Bunun yeni kasaları da var. Önü biraz daha böyle NS200 tarzı kafası. Onların göstergeleri falan da yeni nesil. Biraz teknolojik ABS'liler falan var. Bu dediğim gibi arkadaş 2008 model, 649 cc, 72 beygir. Ön arka disk fren. Onun haricinde yani çok teknik bilgiye sahip değilim. Zaten pek ilgilendiğim şeyler de değil. Yani ben motordan aldığım keyfe bakıyorum. Motorum fabrikadan çıktığı gibi her şeyi orijinal. Herhangi oynanan bir durumu yok. Şu cam ekstra takılmış. Sadece bu var. Bir de şu koruma demirleri ekstra özel yaptırmışlar onu da. Bir de arkada top case'i var. Onu zaten takmıyorum ben pek. Şey motoru gibi oluyor böyle. <laughs> İhtiyar motoru gibi. Yani motorumda şu an herhangi bir sorun, sıkıntı yok. Yani şekli şemali de bu şekilde. Şu camı sökünce şu arada da bir yeşil işte göstergenin olduğu bir kısım var. Böyle teletabi gibi koca kafa bir şey çıkıyor ortaya.
<laughs> Hani tipi böyle bir tuhaf motorun. <laughs> Şöyle tam karşıda hatta biraz şöyle eğilip de göstereyim. Modele bir bakın. <laughs> Tam böyle Teletabi. Cidden <laughs> yani bir tuhaf bir tasarım yapmışlar motora. Ama 2008 gibi durmuyor bence yani. Motorun tasarımı biraz güzel. Ben hoşuma gitmeye başladı özellikle aldıktan, sürdükten sonra. Hani böyle fotoğraflarda, videolarda biraz tuhaf gözüküyor motor ama dediğim gibi benim gayet hoşuma gitti. Arkadaşta 6 ileri şanzıman var. Vites geçişleri falan da gayet güzel. Torku olsun, gidişi olsun gayet güzel. Hani viraj performansını ben çok test edemedim. O ayrı bir konu. Çünkü lastiklerden dolayı şu arka lastiği de göstereyim size. Lastikten anlayan arkadaşlar illaki anlıyordur zaten. Anlar yani ne demek istediğimi. Bakın lastik bu şekilde. Lastiğimiz yok. <laughs> Dümdüz kabak. Onun dışında motorda size anlatacağım bir durum var mı? Şöyle bir tekrardan göz geçireyim. Yani motorda olanların dışında olmayanları sayayım ben size. Motorda ABS yok. Şu eldivenlerimi alayım. Kadranı bu şekilde. Zaten yol boyu gördüğünüz kadranı. Yani dediğim gibi olmayanlar <laughs> daha çok olduğu için. Motorda benzin göstergesi yok. Vites göstergesi yok. Hararet göstergesi yok. Bunların hiçbiri yok. Tamamen kara düzen. Gaz fren bir motor yani. Hani hararet göstergesi şöyle var. Şurada 3 tane ışığımız var. Şu hararet göstergesi. Bu yandığı zaman tamam diyor artık. Bitti yani. Yani çek kenara diyor. Bekle diyor. Artık süremezsin motoru diyor. Boş göstergemiz var. Sinyaller zaten bunlar. Onun dışında benzin ışığını da yaktığı zaman hani benzin alman gerekiyor. O şekilde bir benzin göstergesi var. Onun dışında böyle diş diş hani normal bu dijital son çıkan motorlardaki gibi benzin göstergesi yok. Ha, olsa kötü mü olurdu, güzel olurdu. Ben arıyor muyum? <coughs> Pardon. Yani çok da eksikliğini aramadım çünkü ben gündelik binmiyorum bu motora. Zaten binmeye de çok fırsatım olmuyor. Sürekli çalıştığımdan dolayı ki bilenler biliyor zaten. Yani kuryelik yaptığımdan dolayı yoğun çalışıyorum. Yakıtına gelecek olursak arkadaş baya baya güzel yakıyor. Yavaştan şu eldivenlerimi takayım, tekrardan sürüşe geçelim. Burada zaten çekeceğimi çektim. Tekrardan bir çıkalım şöyle düzlüğe, bir gazlayalım birlikte. Bakalım motor nasıl gidiyor. Siz de beğenecek misiniz, beğenmeyecek misiniz gidişini? <laughs> Kontağı da açacağım şimdi, göstergeyi de göstereyim size. Hani teknoloji konusunda özellikle ekran olsun, o olsun, bu olsun fazla bir şey yok. Köpek geliyor. İnşallah bana gelmiyordur sen. Ama geliyor siyim siyim de. Neyse. Kontağımızı açalım. Ekranı bu şekilde sade bir ekranı var. Dediğim gibi. Şöyle bir oturalım motora. Marşımızı da bir verelim.
Ekranda şurada hız göstergesi var. Altta kilometre yazıyor. Moda basınca da iki tane tribi var. Şöyle geçelim. Basamadım eldivenlerden dolayı ya. Trip A, Trip B, bir de saat. Yani onun dışında ekranda başka bir şey yok. Motorum 38.953 kilometrede. Bu arada kilometresi orijinal. <laughs> Hani en çok buna şaşırmıştım ben. Yani bu yaşta 2008 model bir motorda 38.000 kilometre biraz fantazi. Hani bulamazsınız. Benim 2022 PCX'im 50.000'e geldi neredeyse. Bugün yarın 50.000 olur. Bugün de şansa hava yanıyor maşallah. Aşırı güzel ya bugün hava. Şu manzarayı da bir görün ya. Çok iyi buranın manzarası. Eskişehir'i özleyen arkadaşlar için <laughs> birebir. Eskişehir'e komple gözüküyor. Köpekçik sen bana saldırmazsın değil mi canım? Bak ben zararsızım. Kendi yolumda gidiyorum. Heh, aferin. Göstergesi böyle dediğim gibi. Ortada bir devir saatimiz var. Motor 13.000 devir döndürüyor. Altta hız göstergemiz dijital. Hani gösterge benim için yeterli. Ben çok yani eksikliğini aramıyorum şahsen. Vites olsun, benzin olsun, o olsun, bu olsun. Çünkü motorun zaten deposunu full gezmen gerekiyor. Neden diyeceksiniz? Çünkü motorun benzin pompaları biraz nadir oluyor genelde motorların. Sadece bunun değil. Özellikle eski motorlarda hani depoyu ben 200 liralık alayım, 300 liralık alayım demeyeceksin abi. Doldur, full gez. Çünkü benzin pompasını soğutan benzin. Hani benzin olmadığı zaman depoda o benzin pompası soğumuyor. Bu sefer yanıyor. Benzin pompası da bunun hani kulaktan dolma, ne kadar doğru ne kadar yanlış bilmiyorum. 45-50 bin lira falan böyle öyle abuk sabuk paralardan bahsediyorlar. Şunu ben bir hızlanayım, yine darlamaya başladı. Bir tane illa bir tane denk geliyor abi. Sakin gideyim, insan gibi gideyim diyorum. Yok ya. Yok yani, illa ki bir tanesi geliyor böyle arkadan yapışıyor. Köy yolunda gidiyoruz, ne olsun istiyorsunuz ben anlamadım ki. Az yavaş gidin ya. Neyse. Hani motorda dediğim gibi anlatacaklarım bu kadar. Ben gayet beğeniyorum. Hani göstergede zaten görüyorsunuz. Çok teferruatlı bir göstergesi yok motorun. Kamera kayıtta mı değil mi? Ben onu hatırlamıyorum ya. İnşallah kayıtlıdır kamera. Dayıcım herkese yol veriyorum. Bana niye vermiyorsun? Üstümden mi geçeceksin? Allah Allah. Şimdi şu ileride cep var. Orada bir durayım. Orada da sıfırdan hızlanmasını göstereyim size. Nasıl hızlandığını. Bas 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 bas.
Şurada bir durayım. Hem şu kameraya bir bakayım. Kamera inşallah <laughs> kayıttadır. <laughs> 20 dakikadır konuşuyorum. Oh. Oh be, rahatladım ama kayıttaymış. Yoksa o kadar şey boşa gidecekti. Evet. Şimdi tabii böyle hareketleri genelde böyle sıkışık trafiklerde yapmayın. Sıkıntı. <laughs> Şimdi birinci vitesten kalkacağım. Tabii çok da basamam muhtemelen bu trafikte de. Bak 1 84. Yani işte anlatmak istediğim konu bu. Top speed yapamayacağım tabii 1, 2, 3, 4, 5, 6 şu an bu trafikte de. Hani birinci viteste 84 görüyor. <laughs> Bu aşırı keyifli. Aşırı tad alıyorum şu olaydan. Roket gibi gidiyor köpek. Şuradan bir çıkalım şöyle. Ratatata. Abi sen şahane bir şeysin ya. Cidden sen şahane bir şeysin. Bebeğim benim. Maşallah, nazar değmesin, aman diyeyim. Hazır lafı da açılmışken bir maşallahınızı alırım. Artık yorumlara belirtirseniz sevinirim. <laughs> Bu arada hemen kısa bir ürün yerleştirmesi de yapayım araya. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz de abone olursanız çok çok memnun kalırım. Yani sahi kanal aslında güzel ilerliyor. Hani çok video atamıyorum son zamanlarda. Malum anlatmıştım bir önceki videoda, yoğun çalıştığımdan dolayı video işleri biraz zaman alıyor. Çekmek hani kolay, en kolay kısmı video çekmesi. O editiydi, o suydu, bu suydu. Uğraştırıcı işler. İşler yoğun olduğu zaman bunlarla fazla ilgilenemiyorsun malum. Yani ondan dolayı fazla bir video atamıyorum son zamanlarda. Her videomda da diyorum inşallah arttıracağım videoyu da diye de.
<laughs> Her seferinde de aynı şekilde kalıyor. Neyse, siz yine de abone olmayı unutmayın. Abone olursanız çok çok sevinirim. Şimdi birazdan yine düz yola çıkacağım. Orada da bir tıkayalım. Tekrardan bir göstereyim size motoru. Oy oy. Allah inşallah herkese bir gün istediği motoru nasip eder. Hani şu an bu videoyu çekiyorum ama ben bu videoyu çekmeden önce çok bu şekilde video izledim. <laughs> Hani sabahlara kadar video izlediğim günleri dahi hatırlıyorum. Hiç unutmam o günleri de. Özellikle Barkın abinin videoları. Altın elbiseli adam. Onun videoları buradan, ona da Allah rahmet eylesin tekrardan. Oluyor ya. Yani isterseniz, çalışırsanız illaki başarıyorsunuz yani günün sonunda. 3 sene sonra oluyor, 5 sene sonra oluyor ama bir şekilde oluyor. İlk motorumu aldığım günü de hiç unutmam. Onu da biraz bahsedeyim size. İlk motorumu ben bir saat içinde karar verip de aldım. Pulsar 150 NS'ti ilk aldığım motorum. Yani ona da dediğim gibi böyle bir gaz gittim, alırdın almazdın, hadi gidelim alalım dedim. Motora bakmadan aldım geldim. Hani hayallerinizin peşinden gidin ya. Hani bu videonun özeti bu. Ha, isterseniz gerçekten bir gün oluyor. Hani 150 NS'ten şu an 650 cc motora kadar geldim. Hayatın ne gösterdiği gerçekten hiç belli olmuyor. Hani umutsuzluğa kapılmayın. Uğraşın, çabalayın. En azından çabaladım da olmadı dersiniz. Hani bakın dediğim gibi nereden nereye. Hani şu an bu videoyu izleyen arkadaşlara da dediğim gibi ben de bu şekilde çok video izledim motor almadan önce. Yani zamanı geldiğinde inşallah sizin de bu şekilde istediğiniz motor altınızda olur. Dilediğiniz gibi gazlarsınız kazasız belasız. Tıka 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 tıka. Bebeğim bana bir yol ver be.
Ses geliyor mu acaba? <laughs> Çok merak ediyorum şu an. <laughs> Neyse, döneceğim ileriden. Azıcık yavaşlayalım. Göte gelmeye gerek yok şimdi motor <laughs> deneyeceğiz derken. <laughs> Ya cidden çok güzel bir duygu ya. Dediğim gibi inşallah herkese nasip olur. Evet cemaat, gazlamamızı yaptık. Motoru tanıttım. Öncelikle bir maşallahınızı alırım. Ondan sonra da videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı da unutmazsanız çok çok memnun kalırım. Bugünkü videomuzun yavaş yavaş sonuna geliyoruz. İzleyen herkese teker teker teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.